Bıçak yenge. Hamur istiyoruz. Hadi sana daha mı olmalı? Bir burada sallayayım ben.
Al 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 sallayıverelim. O da hadi güle güle. Nane yenge fırına bak Nane yenge.
Fırın yanıyor.
Hamurlar hazır mı sakızda bunlar?
Anne ancak kızar anne.
Bunu yanıyor. Yanıyor.
Ne yapayım?
Anamı da çekeyim.
İşe götürüyor da. Ya ya kaynana iyi çık aman diyeyim.
Emine'yi çek Emine'yi.
Aman çekip durma aman onu da çekip koyuyor yarabbim.
İşte böyle
Görsünler ana.
Namahrem. Öyle. Adamı işte.
Evet, şimdi de Melahat ablaya dönelim.
Evet şu Yaşar rahmetli Yaşar Atay'ın hanımı.
Şu da bizim Abdurrahman'ın hanımı. Dün Ali ben
Bir de şuraya koy. Biraz da ayarlayacağız. Usul usul böyle.
Ne hanımı çok çekiyor.
Bak hanımı çok çekiyor, görüyor musun?
Çok çekme.
Karnımız ağrıdı şimdi.
Çok çekme kız yakından çekme bunu.
Ya ya. Torpil var karıya. Çok çıkıyor diyorum ama hep duyuyor vallahi şey çıkıyor.
Alamadım. Kime veriyorum ben bunu?
Şimdi de fırını çekelim.
Şuraya, şuraya. Kolay mı?
Saat üçte hazır çöreklerimiz.
Öyle nasıl işte?
İçti mi? Dur bakalım.
Saat üç hazır.
İçeri geldi. Pişmeyenleri kaldır.
O zaman kalkın.
Yani
Yapmayacak değil mi?
Ya Koy kaldıralım.
Şey
Bu böyle çabuk oldu hepsi.
Konuşacağım.
Orada kut kut uğraşıyor böyle zor oluyor tabii.
Şey Yemek oluyor böyle.
Bir de şeyler de kabartmalarım geldi. Bir de oldu benim.
Açmaya uğraşıyorum peki.
Seninkiler daha ince oldu. Bak diyorum ben size bak.